Şimdi geldik grafik çizimlerine. Aslında bizim grafik çizmemize pek de gerek kalmıyor. Yani integralde falan artık trigonometrik fonksiyonların türev integrali kalktığı için çok gerek kalmıyor. Biz aslında grafiği güzel bir şekilde okumayı öğreneceğiz ama önce şöyle temel bir en basit trigonometrik fonksiyonların çizimlerine bir bakalım. Şimdi öncelikle sinüs fonksiyonun grafiğini çizmek için hemen şöyle bir x ve y eksenlerimi çizerek başladım. Şimdi ne kadar kısmını çizmem yeterli, onun periyodunu bulacağım. O yüzden y eşittir sinüs x dediğimiz zaman kuvvet 1 olduğu için burada 2pi bölü 1, yani 2pi'de bir tekrar edecek. O zaman 0'dan 2pi'ye kadarki kısmını çizmem yeterli dedim. Şimdi aralıklarımı güzelce belirleyeceğim. Bana 4 aralık lazım. Önce bunu 2'ye böldüm pi, bir daha 2'ye böldüm pi bölü 2. O zaman ikisini eklediğimde buranın ortası 3pi bölü 2 oldu. Şimdi hadi gel bakalım buradaki noktaları tek tek yerine koyalım. Öncelikle x'e 0 koyduğumda sin 0'ın ne olduğunu biliyorum, 0. Yani buradan geçecek. Şimdi pi bölü 2 koydum. Sinüs 90 derece 1'e eşit. Yani şurayı 1 dersek buradan geçecek. 180'de yine 0 oldu. 270'te eksi 1 olduğunu biliyorum. Aşağıya kıvrılacakmış. Şurası da eksi 1 ve 360'da yine 0'mış. Şimdi burada belirlediğim noktalardan şöyle süzüle süzüle geçtiğimde işte bu sinüs x'in resmi olacak. Daha sonra periyodunu belirledim. Bu şekilde geldi ya. Daha sonrası yine aynı şekilde tekrar edecek. Aynen burada da şöyle bir tekrar olacak. Dolayısıyla sen bunun böyle mütemadiyen devam ettiğini bilecek. Şimdi ben bu grafiği incelediğim zaman bak bu aslında orijine göre simetrik ve ben fonksiyonlardan ne biliyorum? Orijine göre simetrik olan fonksiyonların tek olduğunu. Hatta aklında şuradan kalsın. Y eşittir x mesela. Ben sana bu doğruyu çizdiğimde işte şöyle bir doğru var. Bu nedir? Orijine göre simetriktir. X'in üstüne bakarsan bu nedir? 1. Yani tek fonksiyon. Hatta tek fonksiyonda içindeki eksiyi önüne atan fonksiyon. Yani eksi fx. Hatta sinüs x'e x yerine eksi x koyduğumda bu eksisini önüne atıyordu. Dolayısıyla buradan da tek fonksiyon olduğunu söyleyebilirim. Şimdi geldim kosinüs fonksiyonun grafiğine. Burada şöyle hemen yine x ve y eksenlerimizi çizelim. Y eşittir kosinüs x dediğimde yine aynı periyodum var. Yani 0-2 pi aralığı yeterli olacak. Hemen bunu yine 4 alt aralığa ayırıyorum. Yani 2'ye böldüm pi, 2'ye böldüm pi bölü 2. O zaman tam ortası yine 3 pi bölü 2 geldi. Şimdi x yerine 0 koyduğumda kosinüs 0 nedir? Birim çemberden hatırla 1. Bu sefer bu şöyle 1'den geçecekmiş. 90 koyduğumda cos 90'ın 0 olduğunu biliyorum. 180 koydum oldu sana eksi 1. 270'te yine sıfırlandı ve 2 pi'de yine 1 oldu. O zaman şimdi şunlardan geçtiğimde böyle bir resim olacak. Ve ben bu periyodu çizdiğime göre bundan sonra yine aynı şekilde şöyle bir örüntülü devam edecek.
O zaman buradaki fonksiyona bakarsan bu fonksiyon neye göre simetrik? Y eksenine göre. Ve ben ne biliyorum? Bir fonksiyon y'ye göre simetrikse. Hatta bunu da yine sana küçük bir örnek üzerinden anlatacağım. Mesela y eşittir x kare parabolü. Üstündeki sayıya bak 2. 2 nasıl? Çift. İşte bunun resmini hayal edersen şöyle kolları yukarıya doğru olan bir parabol ve y'ye göre simetrik olduğuna eminim. İşte ben bunun çift fonksiyon olduğunu biliyorsam o zaman kosinüs de y'ye göre simetrik olduğuna göre kesinlikle yine çift fonksiyon olacak. Bu fonksiyonum ne? Çift. Bu neydi? Tek fonksiyondu. Çift fonksiyonun özelliği neydi fonksiyona geri gittiğimde? İçindeki eksiği yutuyordu. İşte aynen kosinüste olduğu gibi. Cos eksi x de yine kosinüs x'e eşit idi. İşte benim aslında bunları çizmeme çok da gerek kalmıyor. Bana sorular verildiğinde şıkları güzelce okumaya ihtiyacım var. Şimdi geçelim bir tanjanta. Hemen yine şöyle dik koordinat düzlemimi çizdim. Şimdi y eşittir tanjant x olduğunda bunun periyodu pi bölü 1, yani 0 ile pi arasına bakmam yeterli olacak. Yine bunu 4-6 aralığa ayırdım. Şöyle pi bölü 2 diyelim. Hatta bir de şöyle eksi pi bölü 2. Buraya da şöyle eksi pi diyelim. Öncelikle 0 yerleştirdiğimde tanjant 0, sin 0 bölü cos 0, yani 0 bölü 1'den ne oldu? 0 oldu. Şimdi 90 koyarsam dikkat, burada sinüs 90 nedir? 1. Kosinüs 90 nedir? 0. Normalde sayı bölü 0 neydi? Tanımsızdı. Ama burada 0'a yaklaştıkça, yani payda küçüldükçe benim değerim büyür. Dolayısıyla tanjant artık 90'a giderken sayım pozitif taraftan 0'a yaklaştığı için işte böyle sonsuza kadar gelir. Yani artı sonsuza gider. Pekala eksiye düştüğümde, yani eksi 90 koyduğumda bu sefer sinüs eksi 90 bölü kosinüs 90, yani eksi 90. Öncelikle bunun yine 0 olduğunu biliyorum. Yukarının eksi 1 olduğunu biliyorum. Bu sefer 1 bölü 0 sonsuza gidiyordu ya, önündeki eksiden dolayı nereye gidecek? Eksi sonsuza gidecek. İşte eksi 90'da ise şöyle kıvrılarak devam edeceğim. O zaman artık burayı şöyle tekrar edersek aynı şekilde böyle böyle giden bir fonksiyonum olacak diyebiliriz. Şimdi gel bakalım buradaki grafiği inceleyelim. Bu neye göre simetrik? Yine orijine göre simetrik ve ben orijine göre simetrik olan fonksiyonun ne olduğunu biliyordum. Tek olduğunu. Aynı şekilde kotanjantın grafiğini de şöyle gelsene inceleyelim. Yine periyodum oldu pi. O zaman 0'dan pi'ye kadarki kısmı bir de ortaya şöyle pi bölü 2 koyarsak. Şimdi kotanjant 0 dediğimde cos 0 1, sin 0 0. Bu sefer 0'ın sağındayken bu yine çok büyük bir sayı oldu. Dolayısıyla artı sonsuza gidecek. Şimdi 90 koyduğumda cos 90 0, sin 91 olduğu için sıfırdan geçecek. Dolayısıyla şöyle geldik. Şimdi pi koyduğumda yani kosinüs 180 eksi 1, sinüs 180 0.
Bu sefer bu sonsuza eksiden geliyor. Yani eksi sonsuza gidecek. Dolayısıyla şöyle bir resmim olacak. O zaman aynı şekilde bunu şöyle ötelersem bu şekilde devam ettiğimde işte fonksiyonumun grafiğini elde ederim. Şimdi gerekli durumlarda fonksiyonlar konusunda anlatılan grafik dönüşümlerin işlemleri trigonometrik fonksiyonlara da uygulanabilir demişiz. Yani burada içleri atıyorum 3x'e çarptın ya da işte bir elinde y eşittir fx fonksiyonu vardı. Geldim buna artı k öteledim. Bu ne demek? Y ekseninde yukarı aşağıya ötele. Ya da y eşittir fx eksi r dedin. İşte içini sıfır yapan x değeri kadar sağa ya da sola öteledin. Ama bunların hiçbirine aslında gerek yok. Neden? Çünkü ben zaten grafikleri çizmek zorunda kalmayacağım. Bana çizili olan grafikleri verilen noktaları şöyle üstüne koyarak okumak durumunda kalacağım. Dolayısıyla hiçbirine aslında gerek yok. A artı B çarpı sinüs x'in grafiği verilmiş. Bak burada zaten periyot belli. 2pi buradan sıfırdan 2pi'ye kadarki kısımda yeterli olacak. Şimdi bu grafik üzerinde bana verilen noktalara bakalım. Burada x'e 0 koyduğumda y'sinin ne olduğunu biliyorum. Eksi 1. O zaman x'e 0 koyduğumda a artı b çarpı sinüs 0 yani 0 eşittir eksi 1 oldu bak. Direkt olarak a'nın aslında eksi 1 olduğunu buldum. Yani gelip bu nedir? Ben bunu tahmin edeyim sonra sağa sola yukarı aşağıya öteleyeyim falan dememe gerek kalmadı. Verilen ikinciye geçelim. Burada pi bölü 2 koyduğumda nereden geçiyor? X'in üzerinde olduğu için sıfırdan. O zaman geldim 0 eşittir dedim a artı b çarpı sinüs pi bölü 2 yani 90 yani 1. O zaman a artı b 0. A eksi 1 olduğu için buradan aradığım b değeri de kaç oldu? 1'e eşit. Şimdi eksi 1 artı 1'den sorumun cevabı da 0 oldu. Bu kadar basit. Bütün formüllerimizi ispatladığımıza, kılavuz soruları çözdüğümüze, kafamızda da şifrelediğimize göre şimdi sıra geldi uygulama testlerine. Bazıları bende, bazıları sende. Hadi başlayalım. Şimdi bak bu fonksiyonun grafiği hangisidir diye sorulmuş. Dediğim gibi yok ben bunu yukarı öteleyeyim, işte sinüs x'i bir çizeyim, oradan 2x'e gideyim, ondan sonra hiç ya da 3x'e gideyim, bunlarla hiç uğraşmama gerek yok. Direkt olarak burada bana verilenleri eleye eleye gitmeye çalışacağım. Öncelikle hepsinde bir x eşittir 0 var ya, x'e 0 koyduğumda bakacağım bu fonksiyon nereden geçmeli? Sinüs 0 0 olduğu için 2 kere 0 0, 1 eklediğimde ne oldu? 1. Yani 0 koyduğumda 1'den geçmeliymiş. O zaman A şıkkı elendi. 0 eksi 1'den geçiyor, C elendi. 0'a 0'dan geçiyor, E de elendi. 0'a 1 bu olur. 0 eksi 2 bu da elendi. Zaten direkt olarak gördüğün gibi cevabım B şıkkında geldi. Pekala hocam bunu koyduğumda 4 şıkkı da eleyemeseydim eğer 2-3 şık arasında kalsaydım koymaya devam edecektim. Mesela burada ne koymuş? Pi bölü 6 yani 186'ya böldüm 30 derece yerleştirdiğimde bana 2'yi vermeliymiş. O zaman 30'u koyarsam işte burada 1 artı 2 çarpı sinüs 90. Bunun ne olduğunu biliyorum. 1. 1 artı 2'den burası ne olacak? 3 olacak. O zaman pi bölü 6 koyduğumda bak 3'ü veriyor mu? Evet. İşte böyle böyle bir adım daha ileriye giderdim. Dolayısıyla mesela burada 30 koyduğumda 2 oluyor. Bu olmazdı gibi elemelere devam edebilirdim. Bu kadar basit. Şimdi burada y eşittir tanjant kx fonksiyonunun grafiği verilmiş bize. K hangisidir diye sorulmuş. Öncelikle direkt olarak periyoduna bakarsan bu nereden nereye kendini tekrar ediyor? Bak şu aralıklar tekrar ediyor değil mi? O zaman burada büyükten küçüğü çıkardığımda pi bölü 6 eksi eksi pi bölü 6 dedim. Burası ne oldu? 2 pi bölü 6'ya eşit. Yani pi bölü 3'e eşit. O zaman ben burada hemen periyottan yola çıkarsam kuvvete zaten kontrol etmeme gerek yoktu. Pi bölü mutlak değer k'nın aslında bana neyi vermesi gerektiğini biliyorum. Pi bölü 3'ü. Bu durumda mutlak k 3, k 3 ya da eksi 3. K değeri pozitif aşağıdaki seçeneklerde. Dolayısıyla cevap da 3'e eşit geldi. Bu kadar basit işte. Şimdi elimizde bir tane fonksiyon var. 0 pi aralığındaki kısmı verilmiş. Alan sorulmuş. Öncelikle benim bu üçgenin alanına ihtiyacım varsa tabana ve yüksekliklere ihtiyacım var. Şimdi taban dediğim bu üçgenin tam olarak tabanı bulamıyorum ama dikkat. İşte burada şuraya şöyle bir D noktası diyelim. Ben burada bu fonksiyonun x'i kestiği yerleri bulabilirim. Burada x'i kestiği yerlerde y 0 olacak. Bu durumda kosinüs 2x'in 0 olduğu durumda kosinüs nerelerde sıfırdır? 90 ve 270'te. O zaman 2x eşittir pi bölü 2 dedim veya 2x eşittir 3 pi bölü 2 dedim. Bu durumda ne oldu? X eşittir pi bölü 4 veya 3 pi bölü 4. Yani burası pi bölü 4 imiş. Burası 3 pi bölü 4. O zaman bu ikisinin arasındaki uzaklık ne olacak? Büyükten küçüğü çıkardığımda 2 pi bölü 4 yani pi bölü 2 birim. Şimdi taban cepte. Sadece bu yeterli değil. Bir de o tabana inen yükseklikler lazım. Hemen geldim şuradan yüksekliğimi indirdiğimde bak bu üstteki üçgenin yüksekliği oldu. Bir de alttakini hesaplarsak ikisini topladığımda mevcut alanı bulacağım. O zaman burada ben A'nın ne olduğunu biliyorum. Y'nin üzerinde. Dolayısıyla x'e 0 verdiğimde cos 0 1. O zaman 3 çarpı 1'den burası ne oldu? 3. Hemen üstteki üçgenimin alanı taban çarpı yükseklik bölü 2. Yetmedi, bir de altta vardı. Bu ise şöyle bunun alacağı aslında minimum değer, öyle değil mi? Hiç noktayı bile bulmama gerek yok. Kosinüsün minimum değerinin ne olduğunu biliyorum. Eksi 1. Şimdi bunu 3 ile çarparsam aşağısı ne olacakmış? Eksi 3. Yani buradaki yüksekliğim de o zaman 3 oldu. O zaman bu alanımda pi bölü 2 çarpı yükseklik bölü 2. Dolayısıyla 3 pi bölü 4'ten elimde 2 tane oldu. Hemen alanımın da 3 pi bölü 2 olduğunu söyledim ve gördüğün gibi B şıkkını işaretledim. İşte biz böyle bir kuple çizdik ama dediğim gibi bu tarz sorularda hiç senin gerçekçi çizimler yapmana, bu çizimleri öğrenmene de gerek yok. Yeter ki grafikleri güzel bir şekilde okuyalım ve bize grafiklerde verilen noktaları efektif bir şekilde kullanmaya çalışalım. Bu kısmı da bitirmiş olduk. O zaman bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.